Görmediğim yerleri gördüm. Çok memnun oldum. Allah sizden razı olsun. Başkanımdan razı olsun.
Çok teşekkür ediyoruz başkanımız. Allah razı olsun. Bizi buralara getirdi, gösterdi. Başkanımıza teşekkür ederiz. Böyle bir organizasyonu bize sunduğu için Allah razı olsun.
Sibel Apak, Kütahya Belediye Başkanımız Sayın Alim Işık'a çok teşekkür ederiz. Bize güzel bir gün geçirmemize, geçirmemize sebep oldu. Ee, müdüremiz Kezban Hanım'a, Mine Hanım'a, Hasibe Hanım'a da çok teşekkür ederiz ve ekip arkadaşlarına. Tekrarlarını bekliyoruz. Çok memnun kaldık. Bursa'dan saygılar, selamlar.
İçin belediye başkanımıza, emeği geçen tüm çalışanlarımıza çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir geziydi. Devamını dileriz. Başka şehirlerde de inşallah buluşmak üzere. Saygılarımızı sunarız.
Başkanımız Alim Işık'a, tüm emeği geçenlere çok çok teşekkür ederiz. Devamını dileriz inşallah.
Çok memnun oldu. Bütün Atakent bayanlarına bu imkanı sağladı ve çok da memnun oldular. Hepsi adına ben de sonsuz teşekkürlerimi, hürmetlerimi sunuyorum. Saygıdeğer Başkanım Alim Bey'e.
Ben de çok teşekkür ederim. Çok memnun kaldım.
Ben duymadım.
Gezilerden. İlk defa geziyorum. Alim Işık'a çok teşekkür ederim ben de.
Sayın Belediye Başkanım, yetmiş beşinci Yıl Mahallesi'nin bayanlarına düzenlemiş olduğunuz Bursa gezisi için teşekkür ediyoruz. Emanetlerimiz sağ salim gitti, sağ salim geldiler. Sayenizde güzel bir gezi, güzel bir gün geçirdiler. Mahallem adına hepinize teşekkür ediyorum. Komşularım adına size de teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, eksik olmayın. Saygılar sunarım.